Bunch of fucking ass.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben size tamam bana motivasyon şeyi yapın dedim de baba İtalyanca yapmış bazıları, Fransızca yapmışlar, İngilizceye girmişiz. Hani artık global, global oynuyoruz yani, anladınız mı?
You know why? You don't have the guts to be where you wanna be. You meet people like me.
Burada bile
They make people like me say you can point your fucking fingers. I say that's the bad guy. Top. Well, I'm making lunch.
İyi konuşmuşum. Ne Lan dedim orada, görmedin mi?
Lan mı dedin? Lan.
Ulan acaba kıl dönmesi benim bundan mı oldu lan chat? Götü mötü alıyordum ya ben.
Rastiki mi geliyormuş?
Ulan şey zamanını özledim ha chat. Ben göt kılı anlatıyordum, siz bana misafirim bekliyorsunuz deyip Ali geliyordu. Gidiyordunuz ya, o zamanlar çok güzeldi ya.
Ev, evde temizlik yapan misafir bekliyordu.
Aynen öyle. Hep o şakalar güzeldi ha. Şimdi amına koyayım şaka.
Şimdi Barış geliyor şaka yapıyor kanka.
Şimdi, Şimdi gelip Barış şaka yapıyor harbiden ya. Vallahi.
Ya benim mumla ararsın.
Gülüyoruz buna.
Harbiden. Dostum sadece düşün, öyle bir düşün ki en iyisi sen ol. Eraycan yine iyi konuşmuş lan bu adam. Vallahi iyi konuşuyor bak adam ha. Ne atıyor bir de bu hocam?
Bunları öğren. bir. Alkol ve sigaranın havalı olmadığını öğren. iki. Paradan korkmamayı ama para içinde her şeyi yapmamayı öğren. üç. Yeri geldiğinde gezip tozmayı, yeri geldiğinde çok çalışmayı, yeri geldiğinde sevdiklerine vakit ayırmayı öğren. dört. İnternetin gücünü ve sosyal medyadan para kazanmayı öğren.
Aynen öyle. Dızcı mentalite hocam.
Öğren. yirmi bir yaşından
Doğru. Güzel bilgi.
Ne oluyor kanka, o göz sokuyor.
Ne bileyim kanka, Joker yapıyor ya.
Zengin olmak istiyorsun ama risk almıyorsun. Sağlıklı olmak istiyorsun ama spor yapmıyorsun. Mutlu olmak istiyorsun ama her şeyi kafana takıyorsun. Faydalı videolar izliyorsun ama harekete geçmiyorsun. Unutma, en çok isteyen değil bedelini ödeyen alır.
Aynen öyle abi. Amına koyayım, gidip Instagram'da izliyorsunuz motivasyon videoları. Gece gece ben bir az çok az, az, az çok siz tahmin edebilirim çünkü ben de öyleyim.
beş tane şınav çekiyorsun
Oğlum bak. Kendinize gelin. İzleyin yine. Reels'da izleyin. Instagram'da da takılın. Güzeldir. Yani sosyal medyada takılmak, e, teknolojiden faydalanmak. Amına koyayım ama geliyorsunuz. Ondan sonra spor yapan birisi olarak başlıyor. Anladınız mı? Bir, hani bir adım atın yani. Bak Dızcı'ya. Oğlum adam öyle bir şey yaptı ki bak, öyle bir sistem yaptı ki adam. Benim Keydrop sponsorum yok. Adam aylık şu an Kesit kanalına Keydrop sponsorluğu alıyor bak. Benim almadığım sponsorları alıyor, alıyor şu an. Adam beni Kullanarak alıyor bir de.
Zeki adam.
Aslında benim. O benim yani.
Rahatsız mısın bundan?
Ben seni öldüreceğim.
Aha.
Ama oyunda.
Evet oyunda.
Oyunda Bak şu adamı atmayın ya.
Olur, tamam. oyunda iyi
Bu ne ya?
Alttakini başka bir
Sanırdım ki aşklar ancak filmlerde böyle.
Ben bundan korktum.
Ben hala dolaşıyorum.
Bir ke- yani tam unutuluyor diyorum.
E, çok Unexpected değil kanka yani.
Allah inanılmaz ya.
Yaşlanmışız Eray bu arada, fark ettim.
Baran Kuş izlemek, Hobbit Emo izlemek. Hangisi?
Yani.
Ben Hobbit Emo.
Kırmızıya bastım.
Eray N P'ye TikTok çekeceksin. La siktir git. Bir de Instagram'da post atmış ya.
Evet,
Allah Allah.
Önceden vardı.
Opsiyonel.
Ah lan eski ev.
Bu ne ya?
Sağlam kalça, bebek gibi de büyü. Allah'ım sanki büyü, boynunda şeytan tüyü, eşsiz bir parça. Sağlam kalça.
Lan ne tatlı çocuk.
Göte bak
Ne ne diyorsun ya?
Yenir
Koskocaman götüm
Bu alsa eksi sekiz bölü iki nedir?
Sesine ne oluyor?
Hmm. Pozitif matematiğe hakimsin. Peki bundan sonra anlatacaklarımı
Senin ben hayatını sikim era motivasyon. Bu ne amına koyayım bura? Bura ne kanka ya? Oğlum siz deli misiniz ya?
anlayabilirsiniz o zaman.
Allah Allah.
Biz gezegenimizde mutluyduk.
Aç yatarak mı? Çer çöp çalarak mı? Gezegenin çöküşün eşiğindeydi. Buna ben engel oldum. Ondan beri ne oldu biliyor musun? Doğan çocukların karınları tok ve masmavi gökyüzünün altında cenneti yaşıyorlar.
Çünkü gezegenin yarısını öldürdün.
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Biz gezegen
Ben Thanos muyum lan?
Thanos, Türkçe dublaj Thanos muydu o?
Evet kanka, Thanos'un Türkçe dublajı çok iyi bu arada.
Evet.
Şakasız no joke. Devam.
Hangi film diyecektim amına koyayım?
Ama F.
yirmi üç yaşa ben de bu şekilde olmaya yolum var harbiden. Neyse geri dön ama sen rahat ol ya. Rahat ol, rahat ol.
Formaya bak.
Rahat ol.
O ne lan, formalar çıktı mı?
Evet.
Abi.
Aç bakayım Bero. Bir üsttekini aç formayı.
Yok ötesi berisi, ilerisi gerisi, o gözler gözlerin delisiyim delisi, o gözler gözlerin.
Güzelmiş lan. Ben bunu alayım, şarkı ne bu?
Yok ötesi.
Ulan var ya bu ne?
Zengin olmak istiyorsun.
Bunu okuduk. Bunu okuduk ne? Bunu izledik.
Dızcı benim forma geldi mi?
Geldi kardeşim, ben de rahat ol.
Geldi hepsi, Eray'da.
Kangal Spor ise Eray Hoca'nın doğru planlamasıyla şampiyon oldu. Eray Hoca bu oyuncu grubunu iyi yönetti. Liderlik yaptı. Mertcan Bahar Metospor Başkanı. Bu karaktersiz, bu karaktersiz objektif bir adam olmadığı için böyle şeyler söylemez.
Helal
Ben size söyleyeyim. Demez böyle şeyler bu.
Okey.
Demez.
altmış dokuz yazdırdın değil mi Dızcı bana?
Demez.
Evet abi evet. Vallahi evet.
Demez. Demez demez.
Ama forma küçük gidebilirmiş.
Bugün Açıkçası çok derin bir yalnızlık hissettim. Hocam derin yalnızlık dediniz, çok söyledim artık yeter. Motivasyonunuzu etkiliyor bu derin yalnızlık. İyi akşamlar.
Fatih Terim'in sesi niye Optimus Prime olmuş ya?
Otobotlar sizlere sesleniyorum.
Allah Allah.
Yarabbim.
Oğlum bak siktir gidin. Allah Allah. Bu ne?
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan.
Gerçek hocam gerçek.
Pepe ölme Pepe.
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 Metospor ceza sahasında Eray.
De sarrinha ela vem, já tá pronta pro abate. Elas tão metendo bronca, elas querem esfrega, esfrega, vem que vem, esfrega, esfrega, vem que vem, esfrega.
Ya baba diyorum ki güzel editler yapın. İnsanla filan bu zaten
Oğlum köpek çok iyi oynamıyor muydu?
İyi oynuyor ama harbi. Köpek iyi.
Eray! Fıttığını yerim senin. Geleceğim bu sahaya seninle de görüşeceğim. Her gecenin sabahı olmaz Eray.
Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım. Aşk oyununu gireceğim.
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 Ama halinden eser yok.
O zaman bu- O zaman bu benim şarkım olsun be beyler. Tamam.
Senin gol şarkı
Bu benim gol şarkım o zaman. Zaniolo mu? Gitti oğlum Zaniolo.
Gitti ya.
Zaniolo'nun değil ki artık o.
Tüh ya.
Gitti oğlum adam. Gitmeseymiş.
Var.
Bu benim artık.
Zaniolo gitti mi?
Gitti oğlum.
Şarkısı Adalar sahilleri.
Aston Villa'ya gitti ya.
Kiralanmamış mıydı?
Özgüvenini artıracak dört şey. Bunu açayım mı? Korktum bundan da ama.
Özgüvenini artıracak dört şey. bir.
Alırlar.
Allah Allah.
Yani şu an kiralandı geri gelecek diye biliyorum.
Ama
Bak bir şey söyleyeyim. Bu orospu çocuğu benim karşıma çıkmasın artık. Bak ben sinir olmaya başladım. Bak alakasız yerlerden çıkmaya başladım.
Ben hala olayını çözemedim bunun.
Baba yok olayı zaten kimse çözememiş.
Olayı yok ki.
Olayı yok. Çıkıyor. Yeter çıkma artık karşıma. Bitsin bu hakkım. Bir de çilek fil gelmeye başladı bir de ya. Bu ne ya? Bunu neye etiketlediniz oğlum beni ya?
Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksekse
Şarkıdan dolayı herhalde.
Allah Allah.
Ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan. Oğlum ne lan bu?
Ne lan bu? Ulan ya. Daha ne var?
Seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günler.
Nasıl sekiz B ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl sekiz be amına koyayım harbiden ya?
Ben bu karşılaştım kanka. sekiz B olamaz mı?
Nasıl besleniyor bu yeni nesil amına koyayım ya.
Bunlar ablam amına koyayım benim ya.
Bizde böyle şeyler yoktu.
Allah Allah.
Sen ne diyorsun ya İsmail?
İsmail.
Bedo dedi onu İsmail.
İsmail. Bedo mu dedi pardon.
Sar.
Kanka bunlar <laughs> Emir bak sen bunu gördün mü?
İsmail bir bana benziyor.
Emir bak bak sen bunu gör.
Ya gördüm amına koyayım ya.
Ulan yemin ediyorum var ya on numara hocam. Bu ne?
Tamam mikrofonu verin.
Ben videolara geçiyorum. Başıma bir iş gelecek yoksa. Kimle başlayalım chat bugün videolara?